İman hakikatleri üzerinde derin düşünmek ve Allah'ın bunlarda yansıyan sıfatlarını görmek, Allah'ı daha yakından tanımayı sağlayacaktır. Allah'ı daha yakından tanımaya, her an her yerde onun tecellilerini görmeye başlayan insan, kazandığı bu meziyet sayesinde Allah'ın kudretini takdir eder duruma gelir. Örneğin, iman hakikatleri üzerine edinilen derin bir bilgi ve tefekkür sonucu kişi şu gerçeği çok daha iyi kavrar. Bir vücuttaki sayısızca hücre, dünyadaki milyarlarca insanın bedenleri ve evrendeki bütün canlılar Allah'ın dilemesiyle var olabilmekte, varlıklarını sürdürebilmektedir. Her hareketleri Allah'ın dilemesiyle gerçekleşir. Bu gerçek üzerine tefekkür etmek dahi kişinin Allah'ın sonsuz sıfatlarına daha yakından şahit olmasını ve Allah'ın sonsuz gücünü gereği gibi takdir edebilmesini sağlar. Hazreti Allah bir ayetinde şöyle buyurmuştur. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz müminler için göklerde ve yerde ayetler vardır.